Böyle özel kıyafetli, korunaklı kıyafetlerle, maskelerle hazırlıklı olan görevliler ve şoförler tarafından alındılar. İstanbul ve Kocaeli'ndeki yurtlarda 14 gün boyunca karantinada kalacaklar.
İngiltere, Almanya, Fransa ve Belçika'dan uçaklar ardı ardına kalkıyor. Türkiye vatandaşlarını koronavirüs salgınının merkez üssü Avrupa'dan tahliye ediyor. Avrupa'daki 10 ülkede geçici ikamet eden ya da eğitimine devam eden Türkler uçaklarla İstanbul'a taşınıyor.
3614 vatandaşımız başvurdu. Ve Türk Hava Yolları ile Ulaştırma Bakanlığımızla da tabii koordinasyon içinde bu vatandaşlarımızı bu gece yarısına kadar getireceğiz. 34 sefer planladı Türk Hava Yolları.
Tahliye öncesi konsolosluklar vatandaşlarla tek tek temas kurdu, bilgilerini aldı.
Sağ olsun, iyi ki var Türkiye'miz. Türkiye'ye gidiyoruz. Orada tedavi oluruz gerekirse. Şu anda sağlığımız yerimizde. Hiçbir problemimiz yok. Ama biz vatanımıza dönmek istiyoruz.
Kendi vatanıma gidiyorum. Burada da gayet güzel geçirdim. Evlatlarım burada, torunlarım burada. Mutluyum. Her şeyden önce mutluyum. Vatanıma gidiyorum.
İlk uçak Almanya'dan havalandı, yolcular tek tek kontrol edildi. İstanbul Havalimanı'nda da tüm önlemler alındı. Yolcular terminal binasına girmeden işlemleri özel olarak oluşturulan bölgede yapıldı. İşlemi bitenler otobüslerle kendileri için hazırlanan yurtlara götürüldü.
Avrupa'dan gelen Türkler yurtlara yerleştirilmeden önce son hazırlıklar da yapıldı. Bitkisel ilaçlarla tüm odalar teker teker dezenfekte edildi.
Her odanın kendine özel banyo ve tuvaleti de bulunuyor. 14 gün süreyle karantina altında kalacakları odalara sağlık kitleri, havlu, terlik ve sabun gibi kişisel ihtiyaçlarını karşılayacak her şey konuldu. Bir yurt odasında öğrencilerin ayrılırken bıraktıkları not ve kolonya dikkat çekti. 3614 kişi İstanbul ve Kocaeli'nde de belirlenen 5 ayrı yurda yerleştiriliyor. Umre'den dönenler için de 16 ilde teyakkuz sürüyor. Sağlık kontrollerinin ardından 14 gün boyunca misafir edilecekleri öğrenci yurtlarına yerleştiriliyorlar. Gözlem süresi boyunca eşlik etmeleri için uzman sağlık ve psikolojik destek ekipleri de söz konusu yurtlarda görev yapıyor.